<laughs> Burada you said da ford'un 1952 modelini görüyoruz <gülüyor> <gülüyor> tahminimce 6 ya da 8 silindir arazi arabası şimdi bu 1900 burada Ford modeli 1952 model Ve bu arabadan şimdi gidiyoruz Başka bir son model arazili bir araba ya 1952 arabadan bugün geliyoruz son model bir Ram bugünün arazi arabası çok ihtişamlı bir görüntüsü var. Amasörler. Bu amasörler istenildiğinde araba yukarı ve aşağı indirebiliyorsunuz. Özel bir tasarım. Özel bir amasör. Araba mı desek, uçak mı desek buna?

Altıda görüyorsunuz, bütün parçalar özel yapılmış, boyanmış, her şeyi orijinal. Ama şöyle görüyorsunuz, bununla Erciyes ve Ağrı Dağı'na bile çıkabilirsiniz. Evet. Arkasından altını görüyorsunuz. Burada hava tüpleri var. Çok değişik amatör sistemine sahip. Şurada siyah amatör var.